Ben her şeyi kabul edeceğim. Ben TikTok kapatacağım. Ben lan ben TikTok kapatmayı kabul ediyorum lan. Lan kim kabul eder? Anca bir insan nasıl kabul eder mesela? Karşıdaki insan ona her şeyi vaat eder. Böyledir yani. Öyle kapatır. Bir insan mesela e, farz edin ki yani bir ekmek teknesi sonuçta, anladınız mı? Bu, nasıl herkes bir, bir yerde çalışıyor? Dükkanları var ya da normal işte çalışıyor. Orayı kapattığını düşün yani. Ben kabul ediyorum. O kalkmış burada e, E S C'leri koruyacak bana. Başka? Ha. Olmaz. Sen açık kapı bırakıyorsun. Ben bunu yemem. Sen açık kapı bırakıyorsun. Yarın gidip gene konuşursun. Yüzsüzsün çünkü. Yine konuşuruz. Yüzsüzsün. Ama konuştuğun an. Bak senle işim olmaz. Tamam mı? Senle işim yok. Ama konuştuğun an senin başına getirmeyeceğim çorap yok. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. O bir tane mesaj okumuştum ya telefonda. Onun acısını çıkartırım. Yemin ediyorum bak. Gerçekten. TikTok'ta falan değil yani. Burada değil, burada konuşarak değil yani. O zaman izlersin. O zaman izlersin. Ben söylüyorum. Çünkü o zaman e, farklı şey, şeyler kurmaya başlarım ben kafamda. Ben çok kurucuyum. O zaman e, evet gerçekten canım. Aynen gerçekten. Kimse öfkeyle kalkmıyor kardeşim. Bana E S C'leri korumayacak. Düne kadar niye bir tane insanı korumuyordu bana? Niye diğerlerini vurdum geçtim diyor da niye bunu koruyor? Demek, demek ki bir bombası var çünkü mesajları korkudan sildi yani. Kim bilir daha neler konuştular benim hakkımda. Daha neler neler vardı o mesajların içinde. Kim bilir. Ben birazını okudum yani. Gerçi gerekli yere okumuştum da. He, Cansu için adalet aynen. Vallahi billahi ya. Bana koymayacak kardeşim. Ben kötü bir şey söylemedim. Söyledim mi arkadaşlar? Ben kötü bir şey mi söyledim? Ben kötü bir şey söylemedim. Burada dedi birisi böyle yazmış. Ben dedim ki haklı dedim yani yazan. Ben kötü bir şey demedim ki. Bu benim yorumum yani. Ben yorum yapabilirim. Sonuçta bana oraya okuyor. Ben de yorum yaptım. Ben kötü bir şey söylemedim.
Ben ona sadece e, beş para etmez karılara bana gıcıklık olsun diye gidiyor. Buna gıcıklık olsun diye de değil yalnız. Bak şöyle bir durum var. Buna gıcıklık olsun diye de değil. Buna aldığını paylaşmamış bile. Ben bunu telefonunda gördüm. Kolyenin resmini. Tamam mı? Bunda tuhaf bir şey var. Ben bunu çözemedim. Anladınız mı? Ondan sonra bugün de şifresini diyor, şifremi diyor, bilen birine verdim telefonu diyor. Şifreyi değiştirdim. Sonra şifreyi hatırlamadım diyor. iCloud gitti diyor. Bak şu an TikTok'una giremiyor mesela. Hattı yok diye diğer hatta kayıtlı. Kime verdin telefonu diyorum. Bana birine diyor ya. Kime verdin telefonu yani? Kime verdin? Kime verdin şifreyi bilen? Ne alaka? Kime verdin yani? Mantıklı bir açıklama yok arkadaşlar. Şuna verdim diyemiyor yani. Yok. Kime verdi? Kime verdi telefonu yani? Dur sizi de azıtmayın bir ya. Ya Allah bunun belasını versin ya. Gerçekten. Gerçekten Allah belasını versin. Cidden ben beni var ya aşırı yoruyor ya. Hı. Annem yayında değil. Yusuf'la kavga ettim.
Niye?
Olmuyor Yusuf'la ya. Esra alkış yapıyorlar. Şaka gibi ya. Siz de ayrı derttesiniz. Vallahi iyi karıştırıyorsunuz ha. Vallahi.
Ben ona iyi göstermek için hep kötü kalacağım. Ben onun için hep kötü kalayım. Benden uzak. Allah'a yakın. Daha da Ankara'da bir işim de yok, bir şeyim de yok. Gitmem için bir şey de yok. Bir sebep de yok. Yollar ayrılmış yani. Ne diyeyim yani? Bir şey diyemiyorum. Kısa sürdü. Ben biliyordum gerçi gidince böyle olacağını. Kına yaksın işte bak ben, benden bela gelmeden kurtuldu. Uzun sürse çünkü gerçekten bela olurdum bu sefer. Bela olmuyorum. İsmini de anmayacağım. Eskisi gibi merak etmesin. Rahat rahat takılsın. Prim, primini de verdim ona. İzlenmesi düşmüştü. Ee, biraz daha izlenir bir süre daha. Primi de aldın. Sen anlıyorsundur ne demek istediğimi. Primini de aldın. Devam. Devam. Şimdi çıkın benim hakkımda konuşun. E S C'mle beraber. Hadi. Ama ben yüzsüzlük yapıp da onu engellettirdiği insanları açmayacağım. Ben onun gibi yüzsüz değilim çünkü. Açmam yani. Engellenmişse engelli kal- kalacak burada yani. <clears throat> Neyse arkadaşlar boş verin, ne yapayım ya. Ne yapayım? <laughs> Artık bana da şey oldu. Ne yapayım? Annemi alacağım. Annem konuşacak diye yemeyeceğim kuşum ben.
İyi.
Yemeyeceğim anneciğim.
Tok mu karnın?
Tok. Davayı kendim üstümde çektim zaten. Yağmur teşekkür ederim.
Adana mı yedin? Tamam. Aa bak yayıldı, güzel oldu. Ay masaj çok önemli ha, toplanıyor. Şurası şişmiş mi? Yayından sonra. Esra.
Kader'e söylesenize isteklerini açsın. Yok sinirden ya, bir şeyden değil.
Allah'tan yakın zamanda yaptı yani. Çok uzatmadı. Allah razı olsun. Fazla etkilenmem. Ama benden uzak dursun. Lütfen. Hakaret etmiyorum. Bak hiçbir şey yapmıyorum.
Oha, burası ne biçim şişmiş lan.
Esere şurada sarı şey var. Onu alsana. Masaj yap. Ha tamam. Yok yani yüzüme vuracaksa hiç beraber olmayacaktı, anladınız mı? Sonuçta. Sinir boşalması bir şeyinden değil yani.
Çok acıyor burası. Baksana.
Ben bir süre zaten bir süre sonra zaten kendim şey yapıp da burayı fazla kullanmayacağım yani. O zaman komple uzaklaşacağım. Birinin demesiyle değil yani. Çünkü burada sü- sürekli böyle olacak bence ya. Baksanıza tam yani her şeyi bit bitirmişim. Yeniden oluyor. Yeniden şey oluyor. Ee, beş gün sonra yeni, yeniden gene yine aynı. Değişen bir şey yok. Ben bir şey demiyorum. Ben hakaret etmiyorum. Ben bir şey de yapmıyorum. E, gerçekten Allah'a havale ediyorum. Yani cidden bak ben böyle söylediğim zaman da gerçekten ayağa kayıyor yani.
Sadece buradaki insanları haklı çıkartıyor. Başka bir şey yok yani. Kader yayın açsana aşkım. Kader burada izliyor. Yok zaten ben ona beraberken kendimi çok değersiz hissediyorum yani. Ama artık e, bilmiyorum. Fazla üzüleceğimi zannetmiyorum. Sağ olsun erken şey yaptı. Erken belli etti yani. Neyse ki e, ben biraz daha mantıklı düşünebildim bu sefer. Hızlı karar vermedim. Hızlı karar verseydim başıma yine aynı şeyler <laughs> gelecekti. O zaman da geri İstanbul'a dönmezdim yani.
Bir kumandayı versene ablacığım.
Ne olurdu bilmiyorum.
Benim olacak. Ne?
Kendi kendine ya iki ay yok bilmem ne. Ne iki ay ya. Ne iki ay yani. İki, ne iki ayı. Ben o iki ayı e, nikah yapılmıyor diye iki ay dedim. Hani hesapladım da iki ay sonra oluyor gibisinden de öyle bir şey yokmuş. Neyini bekleyeceğim? Senin ailenin beni istemesini bekleyeceğim. Senin ailenin beni istemesini ben on yıl beklesem on yıl beni gene istemezler. Bu insanlar zaten, zaten beni başından beri istemiyor yani. Bu bir açık, bu, bu bir net yani. Bu insanlar beni başından beri istemiyor. Şimdi mi kalkıp isteyecekler?
Portakal.
Ben dün de söyledim. Ben onları bugün de söyledim. Ben onlara da bir şey söylemiyorum. İstemeyebilirler. Herkes herkes istemek zorunda değil. Ee, kendi oğullarını daha iyi insanlara layık görebilirler. Kendi oğlunu e, şey görüyor olabilir. İş adamı olarak görüyor olabilir. Çok düzgün görüyor olabilir. Bu, bu ailelerde olan şeyler yani. İnsanlar evlatlarına toz konduramazlar. Böyle yani. Olabilir yani.
Yo.
Böyle ben onlara da bir şey demiyorum. Ama ben on yılda beklesem o insanlar beni istemeyecek yani arkadaşlar. Çünkü çok kötü şeyler yaşandı. Anladınız mı? Böyle yani. Çünkü o şeyler yani, anladınız mı? İsteyecek değiller.
On iki bölümü.
Yok aşkım ya. İstediği kadar seviyorum desin. Kader aşkım. Yok o dün bir şey yaptı kızlar, ben biliyorum.
Kim oraya
Ben biliyorum yani dün ya da bugün. İçime doğdu.
İki açsaydık keşke. Şöyle
Böyle bir şey hissettim sanki, böyle bir değişik. Anlatamam yani onu.
Ya bana söze bak sen.